Doğru.
Çıtırdan. Piyasayı yükselttin mi abi yine?
Biraz biraz yükseldi. Çok değil de.
Bir rosette kadar. Senin sesini duyamıyorlarmış abi yayında.
Yayına gelmiyor mu? Neyse kıralım biz ya.
Tamam şu an iyi.
Dur D C Flash'a geç. D C Flash basayım. Belki işe yarar.
Gelirse ama şeye gidiyoruz. Basmaya. Doğru mu?
Tabii tabii. Ne gelirse basacağız.
Hadi bakalım.
E, zannetmiyorum ama hadi bakalım. <clears throat>
Kral yavaş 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 yavaş. <laughs> Ben heyecanlandım bak.
Neyse. <clears throat> Durumlar o şekil yani.
Aynen. Her yılan ya.
Zaten sen de sen de bir girip şey yaparsın.
<laughs> Biz anasını ağlatırız ortalığı.
Andrea'ma bakarsın. Aynen.
Polemikler polemikler.
Var ama Andrea'mda bayağı kişi var yani.
Ya abi bırak da olsun ya. Şampiyonlar Ligi.
Boya geldi. Onu bırak, şey yaptım. Fragment kırdım. Video çekmiştim ama baktım video donuyor ya.
Hı hı.
Bunlar atmıştı da. Baktım sonradan video, video donup, donup çıkmış. Tatsız yani. Ama Hellbreaker. Güzel. Hellbreaker iyi.
Kanka sen bize D C'den mi açsan yayın ya? Biz çok geç görüyoruz yani.
Yok yok. İkisinden verirse sıkıntı olmasın.
Kasabilir.
Deneyelim mi? Ne, ne diyorsun?
Geç mi geliyor yayın şu an ya? Bir aç kapı yapsam mı acaba yayını?
Yok yok, uğraşma ya.
Yok yok aç kapı yapmana gerek yok.
<clears throat> Ay, gelen Jewel var ya çok kötü ya. Absorbe geldi.
Para etmiyor değil mi orada?
Yok yok. Maalesef etmiyor ya. Yani üstümüzde oldu. Şöyle boşaltalım abi, ne var ne yok.
Fragment kırdığında mı aldın?
Aynen aynen, fragment kırdığımda net aldım üç tane ama yani zarar ya.
Belki yedi medi yaparız iki tane falan. Toplayamaz mıyız?
Yok, imkanı yok. yirmi G B'lik fragment kırdım.
<laughs> Ya.
yüz tane video donuyor, baktım sonradan donmuş video hep yalan oldu ya.
Kral Entity Game o kadar kırmıyor. Ne yaptın? <laughs>
Ne bileyim, bir tane aslında YouTube video çekeceğim yine de.
Yayınlara başladıysa var ya zarar etmeye de başladık ama.
Tabii canım.
Abim çok aşka geliyor ya.
Şimdi
Vallahi. <laughs> Ben Salih abi tanıdığımdan beri.
büyük upgrade'ler
Ama olsun olsun, bu aralar artıdayız. Çaktırma.
bu, bu ara iyi iyiyiz.
Aynen aynen.
Uçar komple oradan gelmiş.
Ya Çarış'ın ne yaptın abi? doksan def, yüz def muhabbeti N P'li çar.
Ya doksan defli çar var ama N P'li yok. Böyle bir iki milyon N P'li falan bir çar bulabilseydim Mage elli dokuz alacaktım da.
Hı hı.
N P'li Mage yok.
E peki o geçen konuştum mu Mage'yle altı yüz K mı N P'si vardı. O satıyor muymuş?
O alt, he, altı yüz K N P'li falan bulunur.
Ya da onun klanında yok muymuş?
Olmadı öyle bir şey yapacağım ya.
Ama def şart ya abi.
Evet evet.
Bu arada biraz yavaşla. Çok hızlı gidiyorsun.
Aynen aynen dur. Şunu elliye tamamlayayım da.
<laughs> Hisset kral.
Kanka bak biri piyasası ne demiş? Bak yetemliyorum.
Valla Mage itemlerinin piyasası krim be.
Bak Onur şey yazmış. dokuz yüz K N P'li doksan def açık mage var yazmış.
elli dokuz de oğlum bak.
Human mı?
elli dokuz al.
Human mı ve elli dokuz mu?
Andriam, Andriam'sa Human'sa alınır. Alırız yani. İyi.
dokuz yüz K'da K mı var burada? Yok mu K dokuz yüz K'da?
Bilmiyorum onu.
Yayından sonra konuşun abi isterseniz.
Olur olur. Bana yaz, oyundayım işte. D dört Y. Kanka. Yaz bana, olmadı konuşalım.
Bir buçuk M'de çıkıyormuş K.
Ha, o zaman Sirius'ta yüksek. Çıkartırız. Burada da yaparız. Yapmadığımız şey değil. <laughs>
<laughs> Yapılır.
Seyit sen taşınsana Rosetta'dan.
Çok zor.
Doğru.
Çok zor. Vallahi çok zor. Ya buraya yirmi yirmi bir milyar para bağladık. Bir de daha da üstüne ekleyeceğiz. Bir on V B falan bir tane daha alacağız. Güzel ya arası.
Artık da güzel spor.
Ne, ne oynuyorsun sen? C Z'de misin?
Şimdi benim bir C Z çar var. İşte daha dün ring parasına bir chatten arkadaş hediye etti bana.
Hı.
Bir de Ardream var da ben Ardream ağırlıkta oynuyorum. C Z öyle yalandan girdim bakmaya da. İşte set falan filan biraz sıkıntı burada. C Z'de. Ardream itemleriyle.
Ya bu cebel atmıyor.
Harbi ha, bir tane yel alamadık.
Hadi be, hadi be.
Ya bir tane almamız lazım bu arada.
Üzerim dolmuş zaten. Dur şunu boşaltayım geleyim ya.
Şu son on beşi onu şöyle çok şey yapalım. Chill yapalım ya. Sakin sakin. üç dört tane ne baksan iki şey alıyor. Cebel alıyor. Hardness burada pahalı mı abi?
Yok, çok ucuz ya. Hardness yüz seksen M falan. Burada sadece Yayından izliyorsunuz değil mi? Discord, Discord'dan izleyin istiyorsanız şu an.
Discord'dan izliyorum ben.
Dörtteyim aynen.
Ha, iyi.
Tabii bir yanda chat'e bakıyorum yani.
Söyleyin siz. Ta söyle. Ne zaman basayım mı? Kaçtan gir?
Kanka. <laughs> Dörtten geriye.
dört, üç, iki, bir. Smite. Astı. Lan yine ümit oluyorsun. Ben de beş, dört, üç.
Lan.
Bunlar özel taktikler chat.
Yok abi. Yok <laughs> bizden bir şey olmayacak. Cheat'im bu. Kanka bir Jewel aslında şey de, heyecan olsun. Draki deneyelim ya.
Harbi bu arada ya. Int atsa bile, Magic atsa bile gene.
Hmm. Yalandan denemiş oluruz yani. Hadi be abi.
Ee, Onur sen chatten yazıyorum, bana ulaş. Dur ben sana özelden mesaj atayım, Twitch'ten fısıltına bak. Kaç kaldı?
on iki. Hellbreaker.
En kötü bunları olsun.
<laughs> Hadi be oğlum biz sevinek ya. Bir tane bile cebe yapmadı ya.
Hadi lan.
Ayıp ha bence yaptığı bu. <laughs> Yani yüz tane lan.
Evet. Bir tane bir tane işte.
Kaç kalmış?
Mage at ya. beş tane kalmış. Hayır, alırım normalde yine Draki Box da hiç şeyim yok. Ümidim yok.
Rosetta da sayende Draki Box kalmamıştı bir ara pazarda abi.
Harbi bir ara çok kırdım ya. Yok.
Ente.
Drop yok. Hellbreaker falan falan var. Onlar da çer çöp yani. Smite Smite attı.